Şanlıurfa ve Adıyaman'da toplam 28 eserde yürütülen çalışmalar çerçevesinde Hasan Paşa Camisi'nin restorasyonu tamamlandı. Balıklı Göl Platosu'nda yer alan cami 8 Mayıs 2025'te Cumhurbaşkanı'nın külliyeden katılımlarıyla yeniden ibadete açıldı. Böylece Şanlıurfa'da deprem sonrası onarımı tamamlanan bir eser hizmete girmiş oldu. Adıyaman'da ise 8 cami, bir türbe ve bir kilisede restorasyon sürerken yıl sonuna kadar bunların da tamamlanması hedefleniyor. Şanlıurfa genelinde de Ulu Camii, Selahattin Eyyubi Camii ve Birecik Ulu Camii gibi önemli yapılardaysa çalışmalar devam ediyor. Ayrıca Balıklı Göl çevresindeki eski taziye evlerinin eğitim merkezine dönüştürülmesi, dergah mağarasının düzenlenmesi ve çevreci ışıklandırma çalışmalarıyla bölgenin daha güvenli ve erişilebilir hale gelmesi amaçlanıyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak bizler de Şanlıurfa ve Adıyaman illerini kapsayan Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü alanında toplam depremde zarar gören 28 adet eserimizde onarım çalışmalarına başladık. Hem Şanlıurfa ilimizde 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen asrın felaketinde, daha sonrasında 15 Mart 2023 tarihinde meydana gelen sel felaketinden zarar gören eserlerimizi hızlı bir şekilde onarıma aldık. Hasan Padişah Camisi Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün Şanlıurfa'da tamamladığı deprem sonrası dördüncü eser. Bunların içinde Bahçeli Köyü Hüseyin Paşa Camii, Eyyubiye ilçesi Hüseyin Paşa Camii, Eski Sefalı Camii, Çarkoğlu Camii, dörtten sonra beşincisi de bugün Hasan Padişah Camisi 8 Mayıs 2025 tarihinde Cumhurbaşkanımızın da külliyeden katılımıyla ibadete açıldı. Halkımızın ibadet ihtiyacını Balıklıgöl bölgesinde gidermiş olduk. Adıyaman ilimizde de halihazırda 8 cami, bir türbe ve bir kilisede onarım çalışmalarımız devam etmekte. İnşallah orada da yıl sonuna doğru eserlerimiz tamamlanma aşamasına gidecek.